Ve aleykümselam sevgili kardeşlerim. Bugün hayatlarımızı aydınlatan ve kalplerimizi yönlendiren bu ilahi kelam olan Kur'an'ı konuşacağız. Ancak Kur'an'ın okunmasının yalnızca önerilmediği, bazen de yasaklandığı anlar olduğunu biliyor muydunuz? Bu kurallar genellikle bilinmese de kutsal kitabımızın yüceliğini ve kutsallığını korumak için son derece önemlidir. Bu özel durumlarda Allah'a nasıl saygı göstereceğimizi öğrenmek için bizimle kalın. Bu anları bilmek neden önemlidir? Kur'an'ın okunması gereken anları anlamak, Allah ile otantik bir ilişki geliştirmemize yardımcı olur. Kur'an'ı okumanın kesinlikle yasak olduğu ilk durum, cünüplük halidir. Bu durum, evlilik ilişkisi veya meni çıkışı sonrası meydana gelen büyük bir saflık durumudur. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize bu durumda her türlü okumadan kaçınmamız gerektiğini öğretmiştir. Peki, böyle bir kısıtlama neden var? Bu sadece katı bir kural değil, Allah kelamına duyduğumuz saygıyı korumak için kutsal bir tedbirdir. Fiziksel bir saflık durumundayken, Kur'an ile olan ilişkimizi yüzeysel olarak algılamamak önemlidir. Bu, hazırlık ve manevi saflık gerektiren bir ibadet eylemidir. İşte burada, yalnızca fiziksel bir eylem olmayan, aynı zamanda ruhumuzu da arındıran gusül devreye girer. Gusül yaparak Allah'a yaklaşır ve Kur'an okumakla aramızdaki engeli kaldırmış oluruz. Guslün önemi. Gusül, Kur'an ile etkileşimde bulunmak için ruhsal olarak hazırlanmayı simgeleyen bir arınma ritüelidir. Bu, yenilenme ve Allah'a yaklaşma taahhüdünü sembolize eder. Bir kişi bu ritüeli gerçekleştirdiğinde, Allah'ın iradesine tamamen teslim olma niyetini pekiştirir. Bu, kişisel dualar ve bağışlanma dilekleri dile getirmek için de bir fırsattır. Peki, günlük yaşamımızda durum ne? Gusül tamamlanana kadar Kur'an'ı okumak, hatta zihnimizden bile okumak önerilmez. Bu zorlayıcı gibi görünebilir, ancak Allah kelamı söz konusu olduğunda saflık durumunu korumanın önemini hatırlatır. Kur'an ile olan her etkileşim, saygı ve kutsallık ile dolu olmalıdır. Sonuç olarak, bu kural bir kısıtlama değil, Kur'an ile olan ilişkimizi güçlendirmek için ilahi doğasına saygı gösterme yoludur. Adet ve lohusalık. Bir diğer dikkate alınması gereken durum ise adet ve lohusalık dönemleridir. Bu dönemlerde kadınların Kur'an'ı yüksek sesle okumamaları önerilir.
Bu, kutsal kitap ile etkileşimde bulunmak için gerekli olan fiziksel saflık ilkesine dayanır. Ancak alimlerin görüşleri değişir. Bazıları okumayı tamamen yasaklarken, Maliki mezhebindekiler, eğitim veya manevi amaçlarla ölçülü bir okumanın kabul edilebilir olduğunu savunur. Bu durum, İslam'ın katı kurallar dizisi olmadığını, bağlamı göz önünde bulunduran esnek bir sistem olduğunu gösterir. Adet döneminde Kur'an'dan tamamen kopmaya gerek yoktur. Allah'ı anma gibi diğer manevi bağlantı biçimleri kuvvetle teşvik edilir. Kur'an okumalarını, ister kayıtlar aracılığıyla, ister duyduğumuz okumalarla dinlemek, kutsal kitabın ilahi ışığından faydalanmanın mükemmel bir yoludur. Allah ile bağlı kalmanın alternatifleri peki? Allah ile bağlı kalmanın alternatifleri nelerdir? Bu özel anlarda bile Allah ile bağımızı güçlendirmek için birçok yol vardır. Adet veya lohusalık döneminde Allah'ı anma veya Kur'an dinleme gibi uygulamaları tercih etmek, Yaradan ile yakın bir ilişki sürdürmenizi sağlar ve saflık gereksinimlerine saygı gösterir. Zaten ezberlediğimiz ayetlerin anlamları üzerinde düşünmek için zaman ayırmak da ruhsal gelişimimizi zenginleştirmenin bir yoludur. Bu anlar, Kur'an'ın hayatımız üzerindeki etkisini düşünmek ve Allah'ın öğretilerini daha derinlemesine anlamak için bir fırsat olabilir. Tefsir okumak veya konferans dinlemek gibi her çaba, manevi bağlantımızı güçlendirmek için önemlidir. Namaz sırasında okuma ayrıca, farz namazlarımızda Kur'an okumalarının sünnet tarafından belirlenen bir çerçeveye uyması gerekir. Her namaz, ibadetimizin temeli olan Fatiha suresi ile başlar. Bu sure, güçlü ve anlam dolu bir sure olup, Allah'a olan tam bağımlılığımızı hatırlatır. İki rekat namazda başka bir sure veya Kur'an ayeti okumamız gerekir. Ancak ibadetimizin uyum ve huzurunu korumak için belirlenen çerçevede kalmak hayati öneme sahiptir. Yapının önemi. Bu yapı neden bu kadar önemlidir? Bu yapıya uymak bir kısıtlama değil, namazımızın kalitesini korumanın bir yoludur. Her hareket, her okuma ilahi bir düzenin parçasıdır. Herhangi bir doğaçlama, Allah ile olan manevi bağlantıyı bozabilir. Pratiğini derinleştirmek isteyenler için hazırlık esastır. Gerekli sureleri ve ayetleri ezberleyerek, yalnızca belirlenen çerçeveye uymakla kalmaz, aynı zamanda anlamlarına tamamen odaklanmanızı sağlarsınız. Kur'an'a dokunmak için arınma ayrıca, mushafa, Kur'an'ın fiziksel metni, dokunmak için ritüel saflıkta olmak şarttır. Al-Vakıa suresindeki ayete göre, yalnızca temiz olanlar bu kutsal kitaba dokunabilir. Bu ilke, Kur'an'a sadece okumayla değil, aynı zamanda bu ilahi metinle her fiziksel etkileşimimizde saygı göstermemiz gerektiğini gösterir.
Temiz olmadan mushafa dokunmama taahhüdü, Allah'ın kelamına duyduğumuz saygıyı ve onun yasalarına teslim olma isteğimizi gösterir. Özetle, bu kurallara saygı göstermek, sadece bir kılavuzu izlemek meselesi değil, Kur'an'ın büyüklüğünü onurlandırmanın ve Allah ile olan bağlantımızın saflığını korumanın bir yoludur. Cünüplük hali veya adet dönemlerinde Kur'an okumama anlarının ve namaz sırasında saflık gereksinimlerinin hepsi, manevi bağlantımızı güçlendiren unsurlardır. Bu öğretiler bizi kısıtlamaz, aksine Kur'an ile otantik ve saygılı bir ilişki geliştirmemizi teşvik eder. Bu kitap, günlük hayatımızda bir ışıktır. Bu, varoluşumuzun zorluklarında yol alırken yaratıcımız ile yakın kalmamıza yardımcı olan bir rehberdir. Bağlantıda kalın ve Allah'ın kelamının mucizelerini keşfetmeye devam edin. Kur'an ile olan her etkileşim, manevi olarak büyümek, Allah'a yaklaşmak ve hayatımızı anlam ve hikmetle zenginleştirmek için bir fırsattır. Ve aleykum assalam.